Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Çiko Baba'nın oradayız. Arkadaşlar bir tane yeni başlayan, alttan başlayan kirli perçemli erkek mi dişi mi?
Yakın. He?
Erkek mi dişi mi?
Valla erkeğe de benziyor, dişiye de benziyor. Bak.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bunlar babası böyle dişi diyordum, erkek çıktı.
O nasıl oluyor ya? Neyse.
Kaldırıyorum.
Evet. Arkadaşlar, abiler, yeni başlıyor. Kuş hakkında çok kısa bir bilgi versene. Ben yanlış bir şey söylemeyeyim.
Abi işte yeşil boncuk serisi. Bizim yıllardır beslediğimiz kuşlardan senin o seyrettiğin bozkirli dişinin yavrusu.
He, 4 yaş, 4 yaşında.
Babası dumanlı perçemli.
Evet.
Ana bozkirli. İki tane kardeş birbirinden çıkan işte. İki kardeşi vurdum, bundan çıktı. Yani çapraz olarak vurdum.
Evet. Alttan mı başlıyordu bu?
Bu alttan başlıyor, hiç havayı baş yapmadı.
Anladım. Tamam, kaldırabilirsin. Hadi maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, altına bir 10 dakika sonra usta kuş açtığında görüşmek dileğiyle. Evet, geliyor. Çok güzel. 1 2 3 4 takla. Evet arkadaşlar, abiler, altında şu anda 4 tane kuş var. İlk oyununu yaptı. Buradan çekemiyorum. Ben kendime gölge bir yer seçeyim.
Yani sıcakta kuş. Buna en güzel yeri bunun hep karşıdan geliyor.
Vallahi. Ama nasıl yapacağız ki abi? Şuraya mı otursam ki?
Oraya oturabilir miyim?
Bir ufak bir tabure gibi bir şey yapayım, oturayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Kapattı.
Kesin girer.
Usta kesin girer diyor. Girdi vallahi. Allah'ına kurban be. 3 4 5 6 6 takla.
Oh maşallah bak. Bayağı konuştum maşallah.
İkinci oyunu arkadaşlar. Yabani gene peşinde. 1 2 3. Çok güzel. Üçüncü oyun arkadaşlar. Geliyor.
4. 4 takla. 2, 3. 3 takla. Arkadaşlar sıcak, oturacak yer yok vallahi. Evet yine gelecek. Attı. Kısa mesafeden. 1 2 2 takla. Dördüncü oyunu. 1 2. Evet.
Sokak kuş aslında.
Evet, çam ağacının arkasından çok güzel be. 1 2 2 takla. 1 2 3 3 takla. Kuşlar da kümesin ağzına gitti. 1 2 3 4 4 takla. 1 2 2 takla.
Aferin lan. Valla.
1 2
3 tane.
3 takla mı? Ben göremedim ağaçtan.
3 tane.
Geldi. 1 2 Geldi.
Ha geldi. Aferin lan. Ay.
Bağla 2. Çok güzel mesafe ya.
Evet.
Çiko tebrik ederim kardeşim. 36 derece sıcakta hayvan çalışıyor.
Yani.
Arkadaşlar şu anda saat telefonun nerede?
O güzel.
Bir getirir misin? 11.30 şu anda saat arkadaşlar. Vallahi bu sıcakta helal olsun. Sadece ekranını göster. Şöyle saat var ya. Şeyi göster. Şöyle kapat. Arkadaşlar 11.33. Vallahi helal olsun ya. Kaç tane çalıştı hayvan. 2. 2. Yok karşıdan kapattı. Çok güzel. Allah'ına kurban be. 1,5 metreye kadar gitti.
Evet.
Bir durun kuşlarla, bir durun lan.
Bir. Evet arkadaşlar, abiler inişini de bu şekilde tamamladı.
Kuşlarla, durmadı vallahi.
Hava çok sıcak arkadaşlar. Emeklerine sağlık. Alttan güzel 8-10 tane sefer yaptı. Birkaç tane de dışarıda patladı yabikleri şeyine. Güzel, alttan güzel çalışıyor.
Yani.
Alttan başlayan kuşun en güzel özelliği böyle alttan gelip 2, 3, 5, 6 taklaya kadar gör.
Bir de dün uçuramadım bunu Caner. Yağmur vardı biliyorsun.
Evet.
Dün yoğun yağmur vardı. Öbür gün de rüzgar var derken kuşlar randımanı uçuramıyoruz.
Ya havalar da kötü gidiyor usta.
Hava şartları kötü.
<clears throat>
Bir de atmaca olayım var benim burada. Sıkıntı çok bu sene.
Çok kaptırdı.
Evet, bu sene bayağı bir atmacaya kuş verdim. Bir kalan bu yavrum kaldı vallahi. Teke.
Tektekiler hep götürdü değil mi?
Hep götürdü. Ha bunu da böyle uçururken diken üstünde oturarak uçuruyor.
Doğru.
Ha şöyle rahat bir gerile gerile kuş uçuramıyorum yani.
Burada otururken kaç kere şahit olduk geçen hafta.
Yani.
Kaç tanesini götürdü.
Abi şu yavruların hepsi havaya belledik.
Burası orman olduğu için burada yaşam alanları tam onların istediği şekilde.
Abi.
Dağlık, ormanlık, ağaçlık. Özellikle şu büyük binaların tepelerinde yuvaları var.
Bunlar çok sıkıntı.
Aynen. Emeklerine sağlık. Videoyu kapatıyorum.
Tamam kardeşim, senin de emeğine sağlık.
İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için.
İnşallah daha güzel videolarda senin havada.
Tabii bu kuşlar güzel. Bu kuşlar güzel. Hatta senin sahiplendirme yapacağın kuşlar
Bunların amcası.
bunların
Hatta bir tanesi burada bak. Dumanın içinde.
fazla değil mi onlar? Erkek fazlalığından dolayı.
Erkek fazlalığı var, evet. Evet.
Arkadaşlar buradan da duyurusunu yapalım. İsteyen olursa Sebahattin Usta'nın benimle iletişime geçin. Numarasını size verebilirim. Görüşebilirsiniz. Kuşlar güzel.
Abi alan damızlık olarak vasıfını alacak. Kıracak, kuş uçuracak abi.
Hiç uçmadan kendi kendine lastik gibi olduydu değil mi onlar?
Abi bir tanesi burada işte bak.
Arkadaşlar hiç uçmadan sanki böyle uçmuş kuş gibi perdanı almış.
Abi
Dumanlı kirli perçemli. Yerde dönüyor bakın.
hiç uçmadı bu kuş. Yani hiç gökyüzü görmedi.
Şu erkek arkadaşlar. Evet takla vuruyor. <laughs> Vallahi takla vuruyor.
Hiç uçmadı, gökyüzü görmedi. Hatta evde salmada büyüyor bu kuş. Yani buraya çıkarttım yaysın diye bahçeye.
Evet. Arkadaşlar, abiler kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.